Tamam.
Nereye yapacağız?
Abi, abi,
Şaka. Şaka yapıyorsun.
hayır.
Şaka.
Neyse bende Allah'tan 9 tane obsidyen var.
Şaka.
Abi 20 tane obsidyen artı elmas kazmayla atladım oraya.
Yapma. Elmas kazma.
Duygularım darmadağın, anlayamazsın. Bende çıkar, sende olsa taşıyamazsın. Duygularım darmadağın, anlayamazsın. Bende çıkar, sende olsa taşıyamazsın.
Merhabalar dostlar, ben Arda. Bugün Minecraft'ta yeni bir seriye başlıyoruz efendim. Survival serisine. Yanımda da iki tane dostum Oğuzhan ve Burak var. Ne yapıyorsunuz abi? Hoş geldiniz videoya. Ne yapıyorsunuz?
Hoş bulduk canım.
Ne yapalım? Hoş bulduk.
Abi şimdi bir tane server açtık biz. Burada abi survival oynayacağız. Güzel bir seriye başlıyoruz. Zaten söylemiştim öncesinde. Burada abi takılacağız. Güzel bir biyoma düştük aslında. Bu server'a da bu arada gelmek isteyen takipçilerimiz olursa onları da belli bir düzenle, yani bir belli kurallar çerçevesinde alıp oynayabilirler.
Evet ya.
Burada yani onları alacağız yanımıza. İsteyen olursa gelir yani. Bu arada videoyu beğenirseniz, kanala abone olursanız, yorum yaparsanız Arda kardeşiniz acayip mutlu olur.
Oğuzhan, bir şey diyeceğim.
Evet abi, ne yapıyoruz?
Başlayalım yavaştan. Oğuzhan aslında yakınlarda su varsa etraftan biraz şey ağaç toplayalım. Bir yakınlara ufak bir tarla koy. Birkaç tane buğday çıksın.
Ben ağaç toplayayım abi.
Yani direkt hayvanları çekelim.
Ağaç topluyorum ben.
Heh,
Abi bekle. Ben şimdi önce bir hayvanlardan Azımsanmayacak derecede kesiyorum. Siz de
Şimdi çok güzel bir şey var abi. Koyunlara çok yakınız. Mükemmel bu. Bu mükemmel. Her yer etrafında koyun var.
şimdi ben bir üçlü yün şey yaptım. Şimdi beyler hepimiz aynı yatağın üzerine sağ tık basabiliyor muyuz? Bana onu söyleyin.
Basabiliyoruz, basabiliyoruz.
Tamam o zaman
Yok bas.
Yapamayız.
gelin. Şimdi gelin,
Ha yaparız lan.
Bir set point çekelim.
gelin o zaman hepiniz aynı yatağın üzerine bir tek sağ tık basın. Şey olduktan sonra biraz demir bulduktan sonra makas yapar hepimize şey yaparız.
Neredesin oğlum?
Şimdi ben suyun karşısındayım.
Ben gördüm gördüm. Şu tarafta bak.
Ben buradan başladım çünkü burada ağaç var. Ben buradan başladım. Beyler siz de gelin yanıma. Hazır böyle toplaşalım biraz.
Bak gördüm. Şurada bak görüyor musun? Bak ağacın orada.
Ha gördüm.
Bu arada bir daha hatırlatayım size. Zor moddayız yani şu an
Hadi ya.
daha hızlı acıkacağız. Daha hızlı şey yapacağız.
Kanka ben o yüzden demiştim.
Olsun abi, zor modda da oynarız.
O yüzden ben hemen şu an yapmamız gereken şeye geçiyorum.
Ve, ve video planlaması yaparken şu anda şeydik birazcık fazla zaman harcadık. Gece olmak üzere. Ben şey yapmak istemiyorum. Ben şu anda bunun üzerine bastım.
Bu arada önerisi olan varsa gerçekten yorumlara yazsın, yaparız yani. Gelip oynamak isteyen olursa da bakarız, hallederiz.
Arda set point'ini çek kanka yatağa tıklayıp.
Tamam geleceğim şimdi bir saniye. Şöyle bir, oğlum baksana dışarıda neler oluyor anasını satayım ya.
Abi bir saniye. Şu an altımızda spamlı olabilir. Bir saniye. Olsan bir kıymasana bir saniye.
Kanka Mineshaft'e mi düştük yoksa? Direkt.
Güzel abi güzel. Ben öyle şanslı olmaya bayılıyorum.
Bu taraftan zombi sesi geliyor. Çok fazla hem de.
Bana niye gelmiyor ya? Ben sağır mıyım acaba?
Manşet, Manşete düşerim. Üstüne bir de köylü bulalım. Şimdi ben zombi köylüleri kalkıp da şey yapmakla uğraşmak istemiyorum abi. O da yılda bir düşüyor zaten. İki tane bulunca çiftleştiririz diyoruz. Senemizi alıyor amına. Bu kadar
Aynen abi.
Onu ben hallederim. Onu ben hallederim. Ben işsizim arkadaşlar. Onu ben hallederim.
Bir seferinde çok uğraşmıştık abi, bir de öyle uğraşmayalım.
kanka
Ya kanka ilk seferinde şey yapmıştık. Biz onları çok ufak bir alana hapsetmiştik. Hatırlıyor musun? Üçüncü seferdeki kendi serverımızda köyde bıraktığımızda çoğalmışlardı hayvan gibi.
Evet işte o. Evet.
ya o mecburi şartlar altında gerçekleşen bir şeydi. Çünkü köyleri oradan dışarı çıkartmak çok tehlikeliydi. Henüz daha biz orayı tamamlamamıştık.
Burak şey
Köyler
Kanka
meşale geldi. Meşaleyi şey yapsana.
bir de biz orada çok absürt yapılara girmiştik ya. Kaç?
Meşale var elinde.
Üç tane kale, üç tane kale mi yapmıştık? Öyle bir şey yapmıştık.
evet, böyle bir şeyler dönüyor.
Abi biz burada da çok güzel şeyler yapacağız. Burada da mükemmel şeyler yapacağız.
Bu yeni gelip bu değişen tekstürler bayağı hoşuma gitti benim ya.
Burada akacağız.
Hani mesela
Bir de 1.17'deyiz abi. Düşün yani.
kömürler çok güzel duruyor mesela. Nerede olduğumu anlamadım.
Kanka bir şey söyleyeceğim bak. Nasıl söyleyeyim? Taşın üstünde yosun vardı. Yosunu kırdım. Gitti anasını satayım. Taş kaldı sonra. O tarz bir şey buldum şimdi. Garip bir şey.
Kanka şey. Bir saniye lan. Kanka spawner bulmuş. Arda'nın yanına git.
Yok lan uzaktayım ben.
Öyle yosunlu taş değil kanka.
Onun spawn.
Öyle yosunlu taş değil.
Kanka
Kırılabilen yosunlu taş.
he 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 normal yosun buldum. Diyorum yosun, yosunlu taş lan lan.
Peki ben
<chuckles>
O zaman zaten spawner olmuş oluyorsun.
aa ilk ametistimi buldum.
O ne?
Harika ama amatistleri kırabiliyorsun ama taşıyamıyorsun, bilgin olsun.
Ama nasıl, ne yapacak peki, taşıyamayacak?
Yo, ametist blue buldum.
Ne işe yarıyor?
Tam etrafında amatist küresi de olması lazım. O bir havza şeklinde spawn oluyor.
Ne işe yarıyor?
Evet var.
Yani daha doğrusu droplanıyor.
Peki nasıl alabilirim ben bunları?
Kazmayla alabiliyorsun veya piston mıydı? Kazmayla alabiliyor olman lazım.
Tam kazmayla alacak. Nasıl taşıyamayacak diyorsun?
Peki dürbünü ben ametistle yapıyorsam, ametisi alamıyorsam nasıl yapıyoruz ametistle?
Dürbünü amatistle yapmıyorsun. Amatistle yapıyorsun da sadece amatistle değil.
Nasıl yani?
Bakırla kullanıyorsun.
Güzel abi, ametist bulduk. Ben bunları nasıl bulacağız diye düşünüyordum ya. Mermer de buldum bu arada. Kalsitmiş lan bu, mermer değilmiş pardon. Şey yapalım ya.
Eksiye inemiyorsun ya. Ben de denedim de.
Ben hemen enchant yapalım. Şey taraftarıyım bu arada. Hemen enchantları yapalım. Bak daha sonradan elmas falan kazmak istediğimiz zaman elmasları hemen şey yapalım.
Aha lan bir şey buldum. Ne bu?
Ne bulduk?
Dur bakalım. Kırık derin kayrak taşı.
Değil.
Aynen kayrak taşıymış bu.
Kayrak taşı zor kırılıyor biraz.
Garip bir sesi var lan. Fıçık fıçık.
Ama ben bir geri döneyim. Bir tam teşhisat geleyim bakayım ortaya.
Hı.
Toplan gideceksin oğlum işte.
Bu arada bu derin kayrak taşları, mayrak taşları derken çok güzel bloklar getirmişler.
Evet. Bayağı güzel bloklar var.
Hmm.
Baksana bloklar da güzel.
Ben böyle dümdüz gitsem hiçbir şey bulamam. Ama dümdüz gitmeden de bir şey bulabilmeyi hayal edemiyorum bile.
13'teyim şu an ben lan.
11 ile 9 arası takıl kanka.
Sen oradan
Üf mü?
Limestone
İngilizcesi lazım. Kanka bana İngilizcesi lazım.
bana da İngilizcesi lazım. İngilizcesini görsem anlarım zaten. Ne olduğunu.
Tüf. Türkçe bir kelime mi olmalı ki?
Türk,
Tüf.
Türk, Türkçe bile değil.
<laughs> Aha meşalemiz bitti. Ya elmas bulamadan geri döneceğim anasını satayım ya. Anasını satayım.
Ben hemen ben hemen enchant
Sen şu an hepimiz, şu an
Aa buldum
table çekiyorum.
hepimizin yerini buluyor.
elmas. Elmas buldum.
Ben obsidyen bıraktım olsan.
Ya mükemmel bir adamım ya ben.
Ya şu an bir tek ben mi bulamadım?
Oğlum ben videoyu çeken adam olduğum için ben bulmak istiyordum zaten. Olsam burada nispet yaparmış gibi söylüyor bir daha.
Bu yüzden söylüyorum.
Ben elmas buldum ya. Taşı.
Aa,
Biz bulamadık ama.
Arda, Arda bak.
Olsan senin tüf dediklerin blok mu?
He. Tüf bile.
Kanka bu şeş, küf küf, küflenmiş taş.
Küflenmiş taş. Tüf.
Hı hı. Ha, küf diye çevirmişler de Python'ı de yıldırım önleyici diye çevirmişler. O yüzden pek
Şimdi ben kendime güzel bir enchant basabilmek için şu şeyleri süpürücü kenar bilmem ne falan kırılmazlık. Abi geç kırılmazlığı bir şey basarım. Bunları anville geri dönüştürsek nasıl olur? Bence çok iyi.
dönüştür kanka.
Dört tane obsidyen. Obsidyenimiz var ama kitabımız yok. Bırak
Kanka onu da hayvancılığa gireceğiz işte onun için mecburi olarak.
enchant. Onu biraz
Evin yolunu bulamam ben ama.
odun. Odun. Kanka nereye kazdın? Sağ solu kazmadıysan geldiğin yoldan dümdüz gel işte yani.
Vallahi mı?
Ya vallahi
Geldim geldim. Problem yok.
tamam. Şimdi daha odun var mı? Odun var. Bunu daha şöyle döndür. Nereye?
Direkt benim obsidyen bulduğum bir yer var.
Senin direkt obsidyen buldun. Dur önce Burak'ın obsidyen bulduğu yerden gideyim. Sonra senin Burak'ın o bulduğu yerdeki obsidyen yetmezse senin bulduğun obsidyene giderim.
Ah, ah.
Diyeceğim. Yanıyorum galiba. Üzerimde hiç mi taş yok? Taş yok.
Yanıyorsun Fuat abi. Çırağan Sarayı gibi.
Tamam, problem yok.
Kanka bir saniye.
Bak ben Burak'a hiç güvenmiyorum.
O
Gel bizim oraya gidelim.
bence de gidelim bir.
İbneye bak ya.
Gel bak vallahi gidelim. <laughs> Gel gidelim vallahi bak.
Kanka senin oraya bir geldik yanıyoruz ama.
Ölüyorduk az lan. Bak şimdi aşağımıza taş koyacağız. Sen de taş koy.
Bende taş yok yani. Başta söyleseydim.
Al şunu. Koy taş.
Kardeşim bu yaptığınız vatana ihanetle arkadaşa saygısızlıktır.
Kahpeliktir. Hainliktir.
Adam mısınız lan siz? Dur şimdi gelin benimle.
Geliyorum.
Yani şu an yani vatana ihanet etseniz aynı şey yani.
Nereden gelmiştim? Ha buradan gitmiştim. Gel.
Bende çok fena düzen takıntısı var. Şu elmas yanlışlıkla elmas kazmayı da bir kere kazdım.
Buradan gel. Bak şimdi. Beni takip ediyorsun buradan. Başka hiçbir yere bakmıyorsun.
Arda nereden geliyor bu zenginlik? Sağında solunda her yerinde kömür var almıyorsun.
Abi boşver şimdi orayı boşver. Geleceksin sen benimle, bak şimdi izle. Ben sana zenginliği vaat ediyorum. Sen ne diyorsun? Altını vaat ediyorum sana.
Ve elmasım bulunmuştur.
Afiyet olsun. Gel gel.
Ama kazanmıyor.
2,
Ama kazanmıyor.
Burası şimdi çok zor bir yoldan geçiyoruz.
3,
Gel buraya.
4 tane buldum. Güzel.
Allah inşallah beni götürür.
Ve
Tamam.
Abi ben şey yapacağım mı?
Güzel.
Küfür de edemiyoruz ki. Ha burada.
Tamamdır, güzel.
Altını kırma, altını kırma.
Abi biz burada elmas buluruz ha. Bir daha, bir daha buluruz.
Ben buldum burada elmas zaten. Burada buldum da. Bir daha bulabiliriz.
Ya ananı avradını satayım.
Ha, öyle bak.
Bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir saniye. Bir saniye. Benim altımı ne olur kazma. Eğer benim altımı kazarsam ben ölürüm çünkü.
Yok lan yok. Yapardım da şu an değil. Obsidyenleri alalım sonra yapayım. Bir de elindeki bütün her şeyi bırak.
Dur,
Tamamen çıplak ol. O zaman öldürürüm.
aç, aç bak.
Seni öldürürsem ben de şey olurum. Zarara girerim.
Kanka büyük ihtimal zaten seni şu an öyle dinliyor. Dert etme.
Abi zarara girerim yani. Bir de bu bir saat bunun küfürüyle uğraşacağım falan böyle bağıracak çağıracak. Oo. Kim uğraşır onunla?
Küfür etmem, alt F4 çekerim falan.
<laughs> Yakıştı mı lan sana? Falan. Şimdi.
Evet. Adam benim altımı kazıyor, yakıştım diyor. Yemin ederim
Kardeşim olsun ben yaparım, ben böyle bir adamım.
İnsanoğlu çiğ süt emmiş.
Aga be. Bak bu
Şimdi yukarıda 4 vardı.
siktir.
12 taneyle portal açılıyor. Şimdi bende de 4 var.
Kanka şey yapacaksan adı neydi? Enchant'ı ilk yapacaksan 15 taneyle yapabiliyor olman lazım. Toplamda hepsini. Hassiktir. Kendi suyumu kendim kapattım. Gerizekalıyım ben.
Enchant, enchant masası falan filan. Ya zaten bu obsidyenleri şeye gittikten sonra daha sıkıntı etmemize gerek yok. Nether'a gittikten sonra daha sıkıntı etmemize gerek yok.
Sende meşale var mı?
Bende var.
Ne kadar var?
53 tane.
Biraz versen yarısı. Keşif yapayım etrafa. Belki elmas olur. Teşekkür ediyorum kardeşim.
Ben 15 tane kazıyorum. Sonra direkt seninle geliyorum artık.
Tamam. O nether işini halledelim sonra da zaten hallederiz. Başka bir şey yok. Şunu şuraya doğru gidelim abi. Meşaleler. Tamam bunu siktir et.
Nether'a gitmeyi geciktirmeyelim yani. Nether'a gitmeyi geciktirince ben bunalıma
Yani Nether'a bir dahaki bölümde gideriz de. Yapalım şeyi. Portalı.
Bence bir dahaki bölüme bir ev yaparız. Ondan sonra ne yaparız.
Tamam onu yapacağız zaten. Ev yapacağız oğlum. Geçici bir tane. Köpek kulübesi olsa da.
Ev için bir ev için bir malzeme ya. Malzeme ihtiyacımız.
Kanka bir tane öylesine bir ev yaparız. Hani bizi bir geçindirsin bir süre.
Burak,
Sonra bakarız.
Burak 15 tane demiştin değil mi?
Zaten ben sizinle yaşamak istemiyorum yani aynı evde.
Evet.
Açıkça söylüyorum. Aynı evde yaşamam abi sizinle.
Gidin başka yerde yaşayın.
Ya bu nasıl bir komünist sistem aslında?
Ayda bir şey diyeceğim.
Bana ne?
Evini yapman için bizi tutacaksın ama değil mi?
Evet. Hayır kardeşim, ben kendi emeğiyle her
Evet.
Ya şimdi bu bana birini anımsattı ama
şeyini yapan bir adam. İşte ben kendim Arda'yı anımsatmış.
daha güzel birini anımsattı da.
Yok kardeşim, davalık olmak istemiyorum. Sus artık, yeter.
Heh, ben de aynısını diyecektim.
Allah Allah ya.
Boş yere ters kelepçe yemeyelim.
Ben artık öyle bir şey yok ya. Allah Allah. Buyurun memur bey. Lütfen istirham ile memur bey. Gecenin 3'ünde oyun oynuyoruz burada. Bırakırsanız. Teşekkür ederim. İyi günler.
Abi yemin ederim ben bunlardan değilim.
Abi elini kolunu çek memur bey.
<laughs>
Sikmeyeyim. Şey yani özür dilerim, özür dilerim.
Ayda ölü taklidi yap, ölü taklidi yap Ayda.
Özür dilerim, özür dilerim memur bey. Oturuyoruz işte, ne yapalım, kömür memur kazıyor.
İyi madem bir tane geçici ev, sonra herkes kendine bir ev falan şeklinde yapalım.
Ya onu şimdi Oğuzhan'la birlikte bir oturup güzel bir şehir planlaması yapmamız lazım her zaman gibi. Çünkü her serverda alışıyoruz.
Ya uzan ilk önce kanka yolları yaparız. Hani
Tamam, ilk başta bir evimizi yaparız, bir tane geçici. Sonra bu beldeyi düzeltiriz.
Ben 16 tane şey yaptım. Dur şuradan biraz kömür de şey yapalım.
Tamam gel.
Şuradan hazır kömür bulmuşuz. Kömürü buldum da avlamak istiyorum abi.
Abi kömürler belli olmuyor ki bu taşın içinde.
kanka kara elmas.
Vallahi çok abi kırılmıyor ki.
Şu an. Evet öyle bir sıkıntı var. Kırılmıyor.
Aha elmas buldum yine.
Neyse ya.
Güzel.
Sen topla. Hadi gidelim o hadi işlerimiz var, işlerimiz var.
Ha, güzel.
Çok önemli.
Kanka şimdi bizim önce bir demir balta falan filan yapıp hemen böyle nedir şeyini açalım böyle.
Sen gel benimle.
Bir tane flint bulsanıza. Burada daha vardır ya kanka, emin misin? Bak ben
Lan flint buluruz hadi.
Koydum ben flint koydum.
Yok burada, yok Ozi yok. Kazmak lazım.
tamam, bir saniye kanka. Bak, biz neredeyiz?
Kazmak lazım, kazmak.
Aşağı doğru bir saniye. Şuradan bak bir kazalım. Gel ben. Bak hemen yanımda ikilik kaz bak.
Neredesin?
İki. Bak hemen şu yanımdan. Ben buradayım.
Nereden?
Gel sana yanımdan boşluk açtım. Bak şu yanımdan gel böyle. Yanımdan gel kaz. Seni zafere taşıyacağım bak.
Bende demir şey yok ya.
Buna bir
Demir kazma yok şu an.
sizin demir kazma olsun.
Hadi bakayım. Rekt çektim.
Buradan yaldırıyoruz. Buradan gidiyoruz.
Pardon.
Hiç önemli değil. Hiç önemli değil. Nasıl vursun lan sen bana falan deyip dönüp kesiyorum kardeşim.
Değil mi? Alt F4 çekiyor hemen. Yeter lan, bıktım artık, bana vurdunuz. Aa bak lav var burada. Ha.
Tamam bak Lav Denizi bak kesin burada bir şey var bak.
Ozi arkadan vurup seni öldüreyim mi? Sonra obsidyenler gitsin. Sonra seriyi bitirelim. Yeter bu kadar. Bence buraya girmeyelim Ozi.
Ben obsidyen toplayacağım zaten dönmeden.
Bir saniye.
Ozi Ozi yapma. Ozi yapma, korkuyorum.
Bir saniye. Bir saniye. Bir saniye hiçbir şey yapmıyorum. Şimdi bak Arda ne yapıyoruz biliyor musun? Bunu alıyorsun.
Sen obsidyenleri al, siktir ol diyorsun. Üstündeki değerli şeyleri atar mısın?
Bunu alıyorsun. Tamam. Hepsini atıyorum bir saniye. Şimdi değerli başka bir ne var? Bu var. Bunu da değerliden say. Tamam. Ben bir gidiyorum. Bak elmas bulup geliyorum. Tamam.
Tamam.
Oğuzhan benim elmas bulmama yediremedi herhalde. Elmas bulup geliyorum diyor.
Tabii morali bozuldu. Üzüldü yani.
Yok lan oğlum, elmasa ihtiyacımız var. İlk daha şeye başladık. Yeni başladık.
Aynen orada.
Yani.
Bak Ozi, o taşların altından bir tane su gidiyor ya, oradan geleceğini unutma.
Baştan söyleseydiniz ben bu işleri halledebilirdim.
Ne bileyim, sen biliyorsun zannettim ben.
Görmedim ki.
Göreceksin abi bundan sonra.
Ki ev nerede? Ev.
Abi ben
Aha at da var lan. At da var bak.
At Murat'tır.
Kale bulursak atlara da biner. Atlarla yolculuğa çıkarız artık. Üstümüze başımızı toplar.
buldum oh be.
Hadi yapalım.
Tamam.
Nereye yapacağız?
Abi, abi.
Şaka. Şaka yapıyorsun.
Hayır.
Şaka.
Neyse bende Allah'tan 9 tane obsidyen var.
Şaka.
Abi 20 tane obsidyen artı elmas kazmayla atladım oraya.
Yapma. Elmas kazma. Abi moralimiz bozuldu hepimizin şu an.
Oğlum susun, peşimde zombiler var zaten.
Ya bırak, hala gelemedin amına koyayım senin ya. Yemin ederim bak küfür etmeyeyim küfür etmeyeyim diye kendimi zar zor durduruyorum.
Bak, küfür etmeyeyim küfür etmeyelim diyoruz. Bu kadar olmaz Burak yani. Adam ol.
Ya abi
Yaşın adam ol biraz.
Ben gelirken 9 tane obsidyen kazdım.
şu anda
Şu an fazlasını da kazmam lazım. Siz
fazlasına kas 12 tane kas. Tam 12 tane 15 tane kas 16 tane.
Kendini
İşte sikerler 20 tane.
kendini öyle affettirebilirsin. Başka türlü affettiremezsin yani. Bu kadar olmaz ya.
Bence de. Bence de. Yani insanlık dışı abi Burak yaptığın şey.
Abi yani yolu bulamıyorum ayağına. Yedin bizi burada. Arkadan
gerçekten bulamıyorum.
Abi bütün saniye saniyeler içerisinde bütün suçlu Burak.
telefonla oynuyor falan. Size şey telefonla oynuyor falan. Ya kanka yolu bulamıyorum ya. Ama alttan video izliyor.
Abi bu işte tamamen sürü psikolojisi. Arda attı yemeğe. Oğuzhan da takip etti.
Hadi bakayım.
Flint al. Bunu nasıl yaptık? Bakayım bundan nereye bakabiliyoruz? Bu ne oğlum?
Arda kanka
Efendim ya.
Bu hiçbir işe yaramıyor ki.
affeder misin artık?
Aa ne güzel lan. Oo.
Bu hiçbir işe yaramıyor ki oğlum.
Kanka çok tatlı.
Aa çok iyi lan. Bir işe yaramıyor ama çok iyi.
Çok iyi de bir işe yaramıyor. Mesela bak ileride ne var falan.
Önemli mi?
Böyle bakıyorsun.
Oğlum bu şey işte ya.
Mesela bu
Bakabiliyorsun.
Optifine'daki şey yerine gelmiş.
Bakabiliyorsun da hani ya dürbün gibi yapmışlar. Yani belli bir açıya bakabiliyorsun sadece.
Çok tatlı olmuş lan. Hadi yeter yeter yapalım hadi.
Hı hı. Benim çok hoşuma gitti.
Yapalım hadi.
Abi şimdi portalı nereye açıyoruz?
şimdi bak
Sen seç onu işte ya da Oğuzhan seçsin. Yapalım.
kanka ver ben benim elim uğurlu bugün. Ver portalı açayım ben. Ver. Flint'im de var zaten.
Ben gidiyorum enchant table yapmaya.
Enchant'ı.
Yap onu da.
Bir saniye.
Çakmağı bana versen mi?
Oğlum kitabımız yok ki.
Ben yakacağım.
Kitabımız yok ki nasıl yapacağız?
Burak 2, 3, 2 diye yapıyorum. Haberin olsun.
2-3 kim yapıyorsun?
Hani
Kaya taş koyalım o zaman oraya da pek sırıtmasın.
sırıtsın ya boşver sikerler.
Bana ver. At, çakmağı ver.
Bekle ben açacağım.
Ayda baltan var mı?
Ben açacağım be.
Ya da dur.
Sen de açılma duası oku. Oku açılma duası oku.
Allah'ım sen Bismillahirrahmanirrahim.
Bekle bekle bekle.
Tamam. Amin.
Beyler hep birlikte Nether'a gidip videoyu bitiriyoruz. Ya Burak hala geç kalıyorsun bak.
Nether'a gidiyoruz, geri geliyoruz. O kadar. Gidip geliyoruz.
Geliyoruz.
Bir dahaki bölüm gideriz bakarız oralara. Bir girelim bakalım ne var içeride hadi.
Hadi. Abi benim üstümde hiçbir şey yok. Ben öyle geliyorum.
Geri geleceğiz, hemen geri geleceğiz.
Çıplak mı?
Nether'a gidiyoruz. Nether'dan geri gelmiyoruz. Nether'da bitiriyoruz videoyu bak.
Ne oluyor lan?
Üç kişi aynı üç kişi tek
Ananı avradım.
Aha geldik.
portaldan üç kişi tek portaldan girmeye çalışıyoruz ama sence?
Abi ben direkt işçiyim. Kuars kazmaya bak.
Tamam abi ben geri gidiyorum buradan. Yeter.
Lan kale altımızda mı lan? Yok. Heh, tamam. Pardon.
Güzel abi, buradan
Abi bak güzel.
Yanlış anladım.
malzemeler toplarız.
Güzel bak. Şu karşısı güzel.
Video dışı falan.
Başka. Ah siktir. Hoblin geliyor. Kaç ayda? Kaç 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 kaç.
Ben abi eve gidiyorum abi. Üstümdekileri boşaltıyorum düzgün bir şekilde. Sonra da kapanış.
Ayda dürbün şey kapanışı hepimiz dürbüne bakarken yapalım mı F5'te?
Nereye?
F5'e alalım. Dürbüne bakalım.
Tamam olur, sen gel.
Bak F5'e al.
Tamam gel.
Dürbüne bak. Nasıl gözüküyorsun?
Gel gel, biliyorum ben baktım daha demin. Gelin. Portalın önüne.
Neredesin? Neredesin? Evde misin?
Portalın önündeyim şu an. Portalın önündeyim.
Portalın önü mü lan?
Önündeyim işte oğlum. Bunu da al.
Olsan F5'e bas.
Ben körüm şu an sen.
Şimdi benim bakabildiğim yere bakmanız lazım.
Kanka bir saniye. İlk önce bir şeyin yanına geleyim F5'ten çıkıp.
Oğuzhan bu ne? Heh, Oğuzhan çok iyi bakıyor şu an. Buna bak, buraya buraya. Heh, tamam, durun durun öyle, tamam. Evet dostlarım, bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Gece saatinde çektiğimiz için tabii biraz sesimiz kısık ama olsun. Millet içeride uyuyor. Videoyu beğenirseniz, kanala abone olursanız, videoya yorum yaparsanız kardeşleriniz çok mutlu olur. Gördüğünüz gibi 3 tane keko bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Çok eğlenceli bir bölümdü. İnşallah ileriki bölümlerde de güzel şeyler yaparız. Bu arada gelmek isteyenler olursa yorumlarda belirtirlerse sevinirim. O zaman dostlarım kendinize çok çok dikkat edin. Görüşürüz.